Merhaba, ben Başak Yavuz. Öncelikle Dünya Caz Günümüz kutlu olsun. Bugün BAU Jazz Dünya Caz Günü etkinlikleri kapsamında Blues ve Temel Caz Standardı Formları isimli bir sunu hazırladım. Ve bugünkü sunumumuzun planında caz standardı kavramı, blues ve blues çeşitleri, rhythm changes, AABA ve ABAC formları ile ana akım caz müziğinin performans pratiklerinden bahsedeceğiz. Öncelikle caz standardı ile başlayalım. Nedir bu caz standardı? Evet, bugün bu tanımlarla sizi uzun uzadıya sıkmayacağım ama hep duyup duruyoruz. Nedir bu caz standardı? Caz standartları uluslararası boyutta caz repertuarlarında sıkça rastladığımız parçalar ve şarkılar bütünüdür. Great American Songbook olarak da adlandırılan bu binlerce şarkılık repertuarın bestecileri ve söz yazarlarından bazıları, en bilindikleri George Ira Gershwin, Cole Porter, Rodgers and Hart ve de Irving Berlin'dir. Peki blues nedir? Blues anlamı itibariyle hüznü, sıkıntıyı belirtmek için kullanılan bir kelimedir. Ve de blues'un geçmişini incelediğimizde izleri Afrika'ya kadar sürülebilmektedir. Kırsal ve de siyahi kökenli bir müzik olup yoksulluğu ve sefaleti sembolize eder. Kendine özgü bir tür olan blues'un öğeleri caz, rock, çağdaş şarkı yazımı, hatta Gershwin'in Rhapsody in Blue eserleri gibi eserler için bile bir temel teşkil etmiştir. Şimdi blues'un temel özelliklerinden bahsedelim. Blues dörder ölçülük 3 cümleden oluşmaktadır. Özellikle vokalli örneklerde AAB yapısı en sık karşılaşılan yapı olsa da AAA ve ABC yapıları da mevcuttur. Unutmayın, sözlü blueslar genellikle notaya dökülmez. AAB yapısındaki blueslarda cümlelerin ilk ikisi birbirinin aynı ya da birbirinin varyasyonu, üçüncüsü ise cevaptır. Ne demek istiyorum bununla? Banjolelemle size hemen göstereyim ne demek istediğimi. Nobody loves me. Nobody seems to care. Nobody loves me. Nobody seems to care. Speaking of bad luck and trouble, you know I had my share.
Evet, vaktiyle Sibel hocamın da ders anlatmak için bu örneği verdiğini hatırlıyorum. Evet, bunun gibi yüzlerce örnek var ama bu çok sevdiğimiz bir blues şarkısı Every Day I Have the Blues. Gördüğünüz gibi ilk iki cümle birbirinin aynıydı. İşte o A, A'dan kastım tam olarak o. Fakat ikincisinde bir varyasyona uğruyor yani. Nobody loves me, nobody seems to care cümlesi ikinci kere tekrar ederken nobody loves me, nobody seems to care bir varyasyona uğruyor. Bu varyasyon her zaman değişebilir. Daha önce de belirttiğim gibi sözlü blueslar notaya dökülmez. Ve daha sonra üçüncü cümle bir cevap niteliğinde. Speaking of bad luck and trouble, you know I had my share. Bu şarkı bütünlüğü içerisinde her zaman bu formla tekrar edip durmaktadır. Şimdi isterseniz Simple Blues formuyla konumuza devam edelim. Basit blues formunun akorlarına ve formuna bakacak olursak, daha önce de bahsettiğim gibi dörder ölçülük 3 cümle var. Ve ilk ölçü ayrıca parçanın toniği dominant 7 akoru. Şimdi bizler birinci derecede dominant 7 akorunu görmeye alışkın değiliz ama bir taraftan da blues progression'ını duymaya epey alışkınız. Bu tınıyı iyi biliyoruz. Şimdi burada birinci dereceye bakacak olursak do, sadece kökleri söylüyorum ve 12 ölçülük formu size şimdi çalarak söyleyeceğim. Do, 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 fa, fa, do, do, sol, fa, do, sol. İşte o sol tekrar do'ya dönmemizi sağlayacak. 12 ölçülük blues formunu yakından inceledik. Tabii bu blues formunun 12 ölçüye oturması biraz bu müziğin birlikte çalınmasıyla ilgili bir şey. Çünkü aslında evinin verandasında oturan bir kişi blues söylerken hiç hesap etmiyor 12 ölçü mü olmuş, 11 ölçü mü olmuş, 13 ölçü mü olmuş. İçinden nasıl gelirse öyle çalıyor. Tıpkı Neşet Ertaş gibi, bizim ya da birçok türkümüz gibi, koşuğumuz gibi, bozlağımız gibi Ölçü sayısını ya da vuruş sayısını hesap etmiyorlar. Gönüllerince çalıyorlar. Ne zaman bu müzikler orkestraya uyarlanıyor? O zaman dördün katlarına büründürüyorlar. Bu ne kadar sağlıklı bir zihniyet? Açıkçası çok emin değilim. Çok da sağlıklı bulmuyorum. Çünkü biraz özgün haline ters düşüyor bir taraftan. Ama bir taraftan da birlikte çalarken sadece işaretleşerek çalmak zor olabilir tabii ki. Emin olun ki bizler bir araya gelip blues çaldığımızda genelde 12 ölçü olarak çalıyoruz. Ama tabii ki her zaman bu akorlar bu şekilde kalmıyor. Şimdi bu akorları biraz daha detaylandırmazdan evvel bir örnek dinleyelim. Playlist'e ekliyorum hemen aşağıda. Big Mama Thornton'dan Hound Dog gelecek. Çünkü blues'un mizacı ile ilgili çok şey söylüyor bize bu örnek. Big Mama Thornton'ın şahsına münhasır karakteri blues'un içeriğiyle de çok uyuyor. Nedir? Bir mutsuzluğu var, bir şikayeti var ve bunu dile getirmek istiyor. Biraz agresif bir beden dili var. Ve sololarda da takip etmeye çalışın. Bu form üzerine ilerliyor her şey. Daha sonra zaman geçtikçe, enstrümantal müzik de ön plana geçtikçe tabii ki rahat durmadılar. Aralara 2-5'ler eklediler. O 2-5'leri reharmonize ettiler derken hikaye biraz çetrefilleşmeye başladı. Az önce gördüğümüz blues formunu biraz ileri götürelim ve alternatif bir blues formuna bakalım hep birlikte. Gördüğünüz üzere hala 12 ölçülük bir formdan bahsediyoruz ama artık biraz araları 2-5'ler serpiştirilmiş. Dördüncü ölçüye hemen dikkatinizi çekiyorum ve de 8. ölçüye dikkatinizi çekiyorum. Ve artık 9. ölçüde fa dominant 7 yerine yine başka bir 2-5 ile son iki ölçüde turn around dediğimiz 3-6-2-5 yapısına dönüyor ki oradan tekrar 1'e bağlansın. Tabii bu versiyonda solo kısmı biraz daha heyecan verici bir hale geliyor özellikle enstrümanistler için. Bir başka sık karşılaşılan blues formu da bebop blues'dur. Charlie Parker'ın Blues for Alice parçasında kullandığı bu armonik yapının diğer blues yapılarından en önemli farkı 8. ölçüdeki kromatik iniştir. Ve bu kromatik iniş oldukça kendine has bir tını getirmektedir beraberinde. Tabii tek iniş bütün formdaki o 8. ölçüdeki kromatik iniş değildir. Tonikle başlayan bebop blues formu inici bir takım 2-5 hareketleriyle 5. ölçüdeki Fa 7 dominant 7'li akoruna bağlanır. Ve de bu Fa dominant 7 akoru minöre dönüşerek tekrar inici bir 2-5 hareketiyle 9. ölçüdeki Re minör 7 akoruna bağlanır. Oradan Re minör 7 2 fonksiyonu olduğunu görürsek 5 tekrar 1'e bağlanıp 1-6-2-5-1 turnaround'la form başına tekrar toniğe varır. Bebop Blues'a daha önce de bahsettiğim gibi en önemli örnek zaten hani bu formun annesi diyelim, Blues for Alice parçası Charlie Parker'ın, onu da listeye ekliyorum. Aynı zamanda minor blues'lara da rastlıyoruz sıkça. Minor blues'ların majör blues'lardan farkı gördüğünüz gibi dominant yedili yerine minor yedili kullanmaları. Birçok kromatik varyasyona da açık aynı zamanda minor blues ve caz müzisyenleri tarafından yine sevilerek kullanılmış bir chord progression. Blues hakkında konuştuğumuz konuları iyice pekiştirmek istiyorsanız lütfen playlist'e eklediğim Hound Dog ve de Blues for Alice parçalarını dinleyin. Unutmayın, Hound Dog'u Simple Blues'a bir örnek olarak playlist'e eklemiştim. Blues for Alice'i ise Bebop Blues'a bir örnek olarak eklemiştim. Şimdi sizlere Rhythm Changes teriminden bahsetmek istiyorum. Şöyle kısa bir tanım okuyayım. Gershwin kardeşlerin I Got Rhythm parçasının armonik yapısı caz müziğinde blues'dan sonra en sık kullanılan yapıdır. Bu yapıya caz müzisyenleri Rhythm Changes ismini vermişlerdir. AABA formunda yazılan bu parça 1930'larda piyasaya çıkar çıkmaz hit olmuştur. Evet, bu Rhythm Changes kelime anlamı olarak ne demek sevgili arkadaşlar? Changes terimini caz müzisyenleri bir parçanın akorları anlamında kullanıyor. Şimdi rhythm changes dediğimizde sanki ritmin akorları manasına gelir gibi. Fakat o bir kısaltma aslında. I got rhythm'ın change'lerinden kısalmış rhythm changes olarak dillere dolaşmış. Şimdi bu formu inceleyecek olursak hep birlikte gördüğünüz gibi parça AABA şarkı formunda yazılmış. A bölümünde turnaround kullanımı var. A bölümünün 5. ve 6. ölçüsünde 4'ün 5'inden 4'e bir geçiş söz konusu ve de B bölümünde armonik ritmin değiştiğini görüyoruz. Yani artık akorlar daha az sık, iki ölçüde bir değişiyor. Tabii ki bu konuda da caz müzisyenleri ileride rahat durmayacaklar. Hele ki dominant yediği görmüşken. Ayrıca B bölümünde yine bir turnaround var değil mi? Dominant yedililerden oluşan 3-6, 2-5. Sonra tekrar A'ya geri dönüyor ve de ikinci dolabı çalarak parçayı bitiriyor. Rhythm Changes formu caz müzisyenleri tarafından bu kadar çok sevilince tabii müzisyenler de rahat durmamışlar. Bu form üzerine birçok parça bestelemişler. Hemen iki tane sizlere örnek vereyim. Yine playlist'e de ekliyorum. Charlie Parker'ın Antropolojisi ve de Sonny Rollins'in o ünlü Oleo'su.
I Got Rhythm gibi Great American Songbook repertuarında yer alan şarkıların birçoğu AABA ya da AABC formunda yazılmıştır. C harfinin kullanımı bu formda yazılan şarkıların son bölümünün biraz farklılık göstermesi anlamına gelmektedir. B harfiyle gösterilen bölüme bridge yani köprü denilir. İki A'yı birbirine bağlayan bir köprü vazifesi gördüğünden bu ismi almıştır. ABAC formu yine sıklıkla rastladığımız bir formdur. Fakat bu formdaki B harfi bridge yani köprü niteliğinde kullanılmamaktadır. İlk A ve B'den oluşan formun ilk yarısını öncül, ikinci yarısını ardıl olarak daha geniş çerçevede düşündüğümüzde periyot terimi daha uygun gelmektedir. Ancak caz müzisyenleri nadiren bu terimi kullanmaktadırlar. Genellikle C bölümü parçanın climax da denen doruk noktasını oluşturmaktadır sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, ana akım caz müziğinde yazılan parçaların birçoğu 32 ölçüden oluşmaktadır ve de ya AABA ya da ABAC formlarında yazılmışlardır. Evet, mutlaka istisnalar göreceğiz. Mesela bazen tag dediğimiz yani kuyruk manasına gelen artı 4 ölçülük yapılar görmekteyiz. Bazen B'nin daha uzun olduğunu görmekteyiz. Bazen A'nın daha uzun olduğunu görmekteyiz ya da enteresan röprizlerle karşılaşabilmekteyiz. Ama bunlar emin olun ki repertuardaki parçaların toplam %10'undan fazlasını geçmez. Lütfen şunu düşünmeyin, bu demek değil ki günümüzde caz müziğinde hala %100 biz bu formlara ve bu formüllere sadık kalarak müzik yapıyoruz. Tabii ki hayır. Ama caz müziğinin temelini oluşturan form ve Great American Songbook dediğimiz ana akım caz müziğinin repertuvarını oluşturan form ve de formül bu şekildedir. Peki biz bu müziği nasıl bir sırada perform ediyoruz? Yani icra ediyoruz. Tabii ki parçanın intro dediğimiz bir girişi oluyor öncelikle. Bu intro yani giriş genellikle parçanın son 4 ya da 8 ölçüsünden oluşabiliyor. İki akorun sürekli olarak tekrar ettiği vamp dediğimiz bir intro olabiliyor. Yazılmış, bestelenmiş bir intro olabiliyor. Ya da 1-6-2-5 gibi bir turnaround'la parçaya başlayabiliyoruz. Biz bu introyu parçanın mizacına göre ve yapısına göre seçiyoruz. Daha sonra parçamızın 32 ölçüden oluştuğunu varsayarsak in head dediğimiz giriş head'ini yani giriş korusunu çalıyoruz. Parçayı bir kere çalıyoruz. Ardından bu parça 32 ölçü ise 32 ölçünün katlarında sololar alırız. Enstrüman soloları formun üzerindedir eğer aksi belirtilmediyse.
Sonrasında trade dediğimiz, trade ne demek? Alışveriş demek. İkişer, dörder, sekizer ölçülük enstrümanlar arası böyle bir sohbetin olduğu, bir alışverişin olduğu bir bölüme geçebiliyoruz. Bu trade bölümü bazen bir davul solosuna bağlanabiliyor. En son out head dediğimiz çıkış head'i, yani parçayı bir kere daha söylüyoruz ya da çalıyoruz parçanın temasını. Ve de bir outro, yani çıkış yapıyoruz. Bu outro yani çıkış nasıl bir çıkış olabilir? Ellington ya da Basie bitirişi dediğimiz bitirişlerden birisiyle olabilir. Yine vamp ile bitebilir. Fade out dediğimiz yavaş yavaş böyle sesi kısılarak bitebilir. Tıpkı girişteki gibi turnaround'la bitebilir. Ya da son 4 ölçü ya da son 4 ölçünün ilk iki ölçüsü tekrar edebilir. Mesela 3 kere. Staccato ya da ritardando'yla bitebilir. Evet, biliyorum bunlar biraz müzikal terimler ama belki Google'dan bakabilirsiniz. Ritardando nedir diye yazılabilirsiniz. Tam olarak da okunduğu gibi yazılıyor. Günümüzde de ana akım caz performanslarında hala aynı yöntem kullanılmaktadır. 20. yüzyılın ikinci yarısı itibariyle caz bestecileri farklı uzunluklarda farklı formlar kullanmışlardır. Armonik olarak kimi zaman sadeleşme yönüne gitmiş, kimi zaman ise daha komplike armoniler kullanmayı seçmişlerdir. Bu süreçte klasik müzik besteciliği yöntemlerini ödünç alarak caza uyarlamışlardır. Tıpkı klasik müziğin cazdan birçok yöntemi ödünç alması gibi. Ayrıca dünya müziği etkileri de cazda görülmeye başlamıştır. Böylece farklı form yapılarının yanı sıra farklı ritmik yapılar, enstrümantasyon denemeleri, tonal, modal ve melodik yenilikler caza eklenmiş, bunun sonucunda caz doğaçlaması da gelişerek dallanıp budaklanmıştır. Bugün sizlere BAU Jazz'ın Dünya Caz Günü etkinlikleri kapsamında genel hatlarıyla blues'dan bahsettim, caz formlarından bahsettim, rhythm changes'dan bahsettim ve de bu formların performans pratiklerinden bahsettim. Umarım keyifli olmuştur sizler için. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. BAU Jazz'ın bu hafta Uluslararası Caz Günü etkinlikleri kapsamında çok güzel sunumları var. Onları da sizlere hatırlatmak isterim. Şevket Akıncı'dan caz dinleme teknikleri, Baki Duyarlar'dan piyano tuşlarının görsel simetrisinin doğaçlamaya yansıması ve de Sibel Köse'den caz şarkıcılığı ve hikaye anlatıcılığı. Bu sunumları da dinlemenizi tavsiye ederim. Caz günümüz kutlu olsun.